Tek başına evde yapabilir mi?
Kullanmaktadır. Kesinlikle yapabilir.
Nasıl yapacak evde?
Eğer yapamıyorsa deminki su şaşalımız elimizde
Ha, isim yok. Su şişesi.
su şişesi.
<laughs>
Tamam.
Çok yerleşmiş bazı kelimeler vardır Kadir. Sana katılıyorum.
Evet, farkındayım. Şimdi bu bedenimizin yanında.
Evet.
Evet. Örnekleyelim. Sağ tarafımızdaki sırt kaslarımız daha kısa. Sol taraftakiler daha uzun olduğunu düşünürsek bunu ters orantıda şu hareketle çalışabiliriz.
Yana sağa sola.
Ve diğer eli alalım. Şu aşamada aldığımız su şişesi tek taraflı.
Burada peki su şişesi iki taraflı mı olacak?
Eğer skolyoz varsa, ne taraf kısaysa ne taraf esnekse.
Tek taraflı. Tek taraf. Şey yapacak.
Çünkü bir tarafta omurga S şeklini aldığı için skolyozda biraz bir tarafı esnetmek ve diğer tarafı çalıştırmak için kası uyarmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Sol taraftaki ağırlık bizim sol tarafımızı dönmemiz için, eğim yapmamız için biraz da avantaj sağlayacak.
Evet. Hı hı.
İki taraflı da olabilir.
Şimdi boyun fıtığı olanlarda bu egzersiz söylediğimiz kadarıyla bunların hepsi yapılabilir. Boyun fıtığı ameliyatı olmuş.
Hepsi yapılabilir.
Özellikle ben mikrocerrahi yaptığım, ameliyat yaptığım hastalarımda hiçbir sakınca olmadan bunları yaptırıyorum ama biz şimdi bir şey söyledim. Isınmadık.
Evet.
Nasıl ısınacağız? Önce ısıttıralım. Çünkü hiç ısınmadan girdik.
Şöyle ısınıyoruz. Alalım suları. Evet.
Evet, su şişesini aldık. Pelin ısınmadan direkt egzersize başladım.
Evet.
Fark ettim.
Şu an bayağı sıcak zaten ama kendisi.
Nasıl sporcuyuz? Canlı yayın.
Televizyon karşısında
Hı hı.
şunu yapabiliriz. Eller önümüzde.
Ben de yapıyorum.
Şimdi burada alnımızı bir kulak memesi tamamıyla omuzların yanında ellerimizi alnımıza alıyoruz.
Tamam mıyız? <laughs> Hı hı.
Evet. Ve ellerimizle çok fazla itmeden, direnç göstermeden hafif boynumuzu öne doğru itiyoruz başımızla.
İtiyoruz.
Çok hafif.
Güzel.
Bu arka ve boyun bulunan kas gruplarını
Hı hı.
güzelleştiren ve iyileştiren bir egzersiz programı. Başlangıç seviyesi. Biraz omuzlar geride. Şimdi bunun aynısını terste yapıyoruz. Eller geride. Hemen geriye aldık. Evet. Şimdi aynı oranda ellerimizi geriye doğru itiyoruz.
İtiyoruz.
Evet. Ve biz bunu 5 saniye sayarak bekliyoruz.
Hı hı.
1, 2, 3, 4 ve 5.
Güzel. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bana geçenlerde gelen, yine saçını şöyle alacağım. Bir hastam vardı. Dedi ki, hocam burada kemik çıktı benim dedi.
Boyun düzleşmesi.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi burada kemik çıkmaz. Ekstradan size oraya bir yere kemik gelmez. O yandan gösterelim isterseniz. Yandan. Şuraya kemik çıktığını söyledi. Şimdi buraya kemik çıkmaz ama sizin boyun açınız böyle bozulursa bakın buradaki kemik nasıl belirginleşiyor. Şöyle gördünüz mü bilmiyorum. Boyunda düzleşme. Çeneni yukarı al böyleyken. Bak çeneyi yukarı aldık. Pardon.
Yukarı aldık, çeneyi yukarı. Boyun önde, bakın burası çıkıntılı. Ama normale alalım şimdi. Boyun arkada, çene önde. Bakın burası dümdüz.
Tamamıyla düz oldu.
Tamamen düz. Yani demek istediğim şu. Sizde sonradan ekilen, sonradan dikilen orada bir kemik falan yok. Sizin açınız bozuldu. Boyun açınız bozuldu. Boyun o kavis yapısı, C yapısı bozulup düzleşmeye gitti. İşte burada bir hörgüç çıkıyor. Kimisinin çok daha büyük çıkıyor. Biraz da yağlanmayla, deri katlantıyla sizde çok daha devasa bir şeyler gözükebiliyor. Bu sizin moralinizi bozarak bir doktora başvuruyorsunuz. Aslında bundan çok çok daha önceden bunu fark edip bir doktora başvurup egzersiz programıyla boyundaki düzleşmeyi halletmeniz aslında bu duruşu sağlamanız demektir. Devam edelim diyeceğim. Devam edemeyeceğiz çünkü <laughs> efendim bunlara devam edeceğiz. Özellikle egzersiz programında ısındıktan sonra, ki hafif hafif ısınıyoruz, ısındıktan sonra karın egzersizleri, bacak egzersizleri, sırt egzersizleri nasıl yapılır, düzgün nasıl yaparız, yaşa uygun nasıl yaparız, kiloya uygun nasıl yaparız, evde hiçbir aletimiz yok nasıl yaparız, onların hepsini göreceğiz ama kısa bir aradan sonra. Evet, tekrar merhaba sevgili izleyicilerimiz. KRT ekranlarında canlı yayındayız ve omurga dinamiğinden bahsediyoruz. Ama omurga dinamiğini korumaktan bahsediyoruz aslında. Biraz bir problem oldu diyelim. Bir ağır kaldırdınız, bir düştünüz, çarptınız, omurgada kırık oldu, fıtık oldu, ameliyat oldunuz. İster boyun fıtığı, ister bel fıtığı, önemli değil. Veya dizinize protez takıldı, bir şekilde ortopedik bir operasyon geçirdiniz. Nasıl egzersiz yapmanız, evde özellikle nasıl bir şekilde kendinize bakmanız için bu egzersizleri veriyoruz. Onun dışında aman hocam ben de fıtık mıtık olmasın diyorsanız bir kere besin konusunda biraz kısıntıya gideceğiz. Yani dengeli beslenme. Yani aç kalmayacaksınız. Dengeli besleneceksiniz. Az ve sık diyete geçeceğiz. Onun dışında da egzersize geçeceğiz. Yani artık yürüyen merdivenleri kullanmak, asansörü kullanmak yok. Merdiven kullanacağız. Evin içerisinde miyiz? Evin içerisinde de bir su şişesi, küçük bir pet şişesi bile sizin egzersiz aletiniz olabilir. Bir battaniyeyi 3'e 4'e katlayıp şöyle yere koyun. Yere koyduktan sonra size bir egzersiz minderi haline gelir ve egzersizleri yapmaya başlarız. Kadir Satır bizim spor eğitmenimiz, artı Pelin Pilates eğitmenimiz bize bugün bu egzersizleri evde nasıl yapabileceğinizi gösterecek. Ben onlara sizin adınıza sorular soracağım. Özellikle o sorular aman evde işte 100 kilo göbeği var veya dizinde protez var nasıl yapılır? Belinden ameliyat oldu nasıl yapılır? Onların hepsini sizin adınıza ben soracağım.
Ben ameliyatlık olan kısmı hallettikten sonrası ve öncesi önemli diyoruz. Öncesi ameliyat olmamak için. Sonrası bir başka yerinizde de ameliyatlık bir problem oluşmaması için. Unutmayın, ne kadar hareket o kadar berekettir ve ben kendi hastalarıma hep şunu söylüyorum. Benim hastalarım yürüyerek iyileşir, gezerek iyileşir, egzersiz yaparak iyileşir. Asla yatarak iyileşmez. Yatmayacağız, mutlaka hareket edeceğiz. Kadir'cim şimdi mindere geçtik herhalde.
Evet.
Buyurun.
Evet. Şimdi mindere uzandık, sırt üstü uzandık. Eğer herhangi bir boynumuzda problem varsa bir havluyu, yüz havlusunu daire silindir şeklinde rulo yaparak boynun altına destekleyebiliriz.
Hı hı. Boynun altına.
Boynumuzu geriye alalım aşağıya doğru. Süper. Şimdi burada boyun egzersizlerinde eğer boyun düzleşmesi varsa boynumuzun arkasına aldığımız havluyu var olarak sayalım. Bu havluyu yere sıkıştıracağız. Şöyle, çenemiz göğsümüze yaklaşmayacak. Ama boynumuz tamamıyla geriye doğru şu şekil nefes aldık. Burundan nefes alıyoruz, ağızdan veriyoruz ve nefes verirken boynumuzla, başımızla yeri itiyoruz aslında.
Çok zor. Evet. Aslında kürek kemiklerini ayırıp kapatacağız.
Kesinlikle o tamamıyla teknik bir egzersiz.
Kürek kemiği. Teknik bir egzersiz. Evet.
Kişiler,
Yapabiliyor musun Pelin?
evet şu an uyguluyoruz biz ve nefes vererek aslında nefes aldığımızda akciğer kafesinden tamamıyla nefes alıyoruz ve nefes verirken boynumuzu itiyoruz.
Anladım.
Burada sternocleidomastoid denilen bir kas var boynumuzda. Onu kullanmıyoruz aslında.
Sende gözüküyor aslında. Yan durduğunda gözüküyor.
Evet, aktifleştirmiyoruz bu kası.
Evet. Yan gözüküyor şöyle. Şöyle bir kas.
Yalnız yanlış olan şu, şunu yapmayacağız. Özellikle yakın gösterirlerse şu harekette boynunu, çeneni, göğsünü al. Bu yok.
Bu yok. Evet.
Bu yok.
Çeneyi kapatmıyorsunuz. Çene kapanırsa boyun zorlanır, boyun fıtığınız artar. Bunu unutmayın. Çeneyi kapatmayacaksınız. Çene hep açık olacak. Bu hareketlerde kafanız boynunuza yükle bir kerpeten görevi görmeyecek. Yani bu sıkıştırma vardır ya, bir ceviz kırma aletini düşünün, kerpeteni düşünün. Bu boyunla göğüs kafesi arasında çene kapanırsa boyundaki bütün problemleri 2'ye 3'e katlarsınız. Yani aslında işin çok önemli püf noktası bu diyoruz. Anıl Bey telefon attığımızda onun sorusunu alıp devam edeceğiz. Anıl Bey. Anıl Bey, duyuyor musunuz bizi?
Evet, duyuyorum hocam, kolay gelsin.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Biz burada omurga egzersizleri yapıyoruz.
Ya
Siz ne yapıyorsunuz?
hocam ben sizi seyrediyorum da hocam benim bir sorum olacaktı. Ben 3 kere skolyoz ameliyatı oldum da.
Tabii. Evet. Kaç dereceydi?
Evet, 3 kere. Evet, yani derecesini tam olarak bilmiyorum hocam da. 24 tane vida takıldı sırtımda, boynuma.
Tamam. Hı hı.
Ama sürekli problem oluşu. Dün bir devlet hastanesine gittim. Ortopedi bölümüne tekrar ameliyat dediler.
Hı hı.
Alttaki vidalar kaynamış hocam da üstten hep sırtımda problem oluyor.
Üsttekiler 60 mı?
Efendim?
Üstteki vidalar atmış mı? Pull out dediğimiz.
Evet, evet.
Dışarı mı çıkmış?
Üstteki vidalarda hep şişme var yani.
Ha. Şöyle bir şey. Bu çok teknik bir konu. Özellikle skolyozlarda uzun segment vidalama yaptığımız hastalarda kasın ve omurganın duruşunu zorlamaya yönelik <clears throat> yapılan ameliyatlarda maalesef bu tür şikayetler olabiliyor. O yüzden bazen aşamalı yaparız. Ne yaparız? Atıyorum 80 derece bir eğiklik varsa bunu 30'lara indirmeye çalışırız. Belli bir dönemden sonra sıfırlamaya çalışırız ama 80-90 dereceyi birden sıfırlama gibi bir ameliyat yapmaya zorlarsak Allah korusun felç bile olma riski vardır. Veya o vidaların, platinlerin omurgayı çekmeme riski, tabii ki pull out dediğimiz çıkma riski de vardır. Bunların hepsini gerçekten bütün filmlerinizde, ameliyat notlarınızda, daha önce olduğunuz ameliyatların görüntüleriyle beraber değerlendirmek lazım. Geçmiş olsun Anıl Bey. Şimdi biz mesela bir skolyoz hastasının da nasıl bir egzersiz yapacağından bahsedeceğiz. Biraz önce Zeynep Hanım bağlanmıştı. Kızını ameliyat etmişim, bel fıtığı, pilates yapabilirim dedi. Aslında onun da yapacağı egzersizleri burada göstereceğiz. Devam edelim. Kadir Hocam.
Evet. Boyun egzersizinde bu konuya açıklık getirdiysek eğer, ki son nokta olarak şunu söyleyebiliriz.
Tamam.
Eğer çenenin göğüse değmemesi için elimizi burada tutup çenenin göğüse yaklaşmaması için bu kontrolü sağlayabiliriz.
Hı hı.
Kişiler sırt üstü bu şekilde yatarken. Örnekleyebiliriz.
Evet. Ben bu arada telefonlar geliyormuş. Telefonları da kısa kısa alacağım. Çünkü onların soruları da çok önemli.
Tamam.
Mesela merak ediyorlar.
Evet.
Merak ettikleri şeyi belki çıkıp da bir spor hocasına soramayabiliyor. Belki bir kime soracağını bilmiyor olabilir.
Evet, kesinlikle.
Doktor bazen ilgilenmiyor. Ya ben seni ameliyat ettim, tamam artık bundan sonra ne yaparsan yap da diyebiliyor. Ya aman dikkat et, en ufak bir şeyinde benim haberim olsun diyor ki mesela ben onlardan biriyim. Aman diyorum ya pilates mi?
Evet.
Evet, ama bir boyun fıtığı olan hastanın pilates yapmakta %80 pilatesin hareketleri boynu zorlar.
Evet.
İzin vermiyorum. Sadece bilinçli antrenörler eşliğinde o antrenörle de ben konuşuyorum. Diyorum ki bak şu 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 yapılmayacak. Tamam, ondan sonra pilates yapabiliyor gibi. Emre Bey telefon attığımızda. Alo Emre Bey.
Alo, iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Hocam ben şimdi 17 yaşındayım. 97 doğumluyum da.
Buyurun.
Ben 2003'ün ikinci ayınlarında bir düşme yaşadım. Düşme yaşadıktan sonra sol bacakta benim ağrı var işte kalkma falan.
Evet.
Şimdi de tam bu nasıl diyeyim L4, L5 falan var ya hocam.
Hı hı.
Burada kamburga, omurilikte şeylik var böyle, nasıl diyeyim yamukluk var.
Hı hı.
İşte bu senede bir seneyi doldurduktan sonra 3. ayın 27'sinden burada ameliyat oldum ben fakültede de.
Ama hala geçmedi. Bende hala var. Sırt üstü yatamıyorum zaten. Yüzüstü de yatamıyorum. Ve omurgada bir yamukluk var hocam. Yürürken de şeylik var.
Bunun derecesini ölçmek lazım aslında.
Oturmakta da.
Omurgada bir travma sonucunda oluşan böyle bir şeyde o travmanın sadece L4-5 ise iki üstten iki alttan da sabitlenmesi gerekiyor. Yani sizin o bölgenin 2-2-4 tane omurgayı birbirine bağlamak değil, 4-4-8 tane vidayla birbirine belki 5-5-10 tane vidayla bağlayıp sabitleyip kaynamasını bekleyip ondan sonra çıkartmak gerekebilir. Ama bunların hepsi teknik ayrıntı. Bence bana filmleri yollayın. Sonuçta Onur Kulaksızoğlu dediğinizde ben internette de karşınızdayım. KRT ekranlarında da karşınızdayım. Yollayın bakalım, onun üzerinden yorum yapalım. Geçmiş olsun.
Hocam bende fıtık, hocam bende fıtık diyorlar işte. Hani bir de şey dedi.
İşte ama bakın o fıtık binen yüke bağlı veya travmaya bağlı olabilir. Binen yük travmanın etkisiyle vida platinde takıldıysa aşağıya baskısı komşu segment diyoruz. Yani komşunun ağırlığı diyoruz. Onlar bile problem yaratabilir. Ciddi bir değerlendirme gerekiyor. Şimdi bel egzersizlerine devam ediyoruz. <clears throat> Emre Bey hattan çıktı. Emre Bey biz filmlerinizi bekliyoruz. Üzerinden yorum yapacağız. Emre Bey'i ihmal etmiyoruz ama diğer hastalarımızı da, diğer hasta olmaması gereken insanları da ihmal etmediğimizi göstermek amaçlı koruyucu hekimlik bizim için önemli. Koruyucu hekimliğin başında omurgamızın, bedenimizin doktorları burada. Yani egzersiz <laughs> doktorlarımız burada. Kadir devam ediyoruz. Bele geçelim.
Bele geçelim. Belden önce bir sırttaki duruş egzersizleriyle, çünkü kısmi kısmi gitsek, eller yanda, eller yanda.
Ha sırt, doğru. Tamam, sırtı ver. Ben mi acele ettim?
Başlangıç pozisyonu bu. Bu pozisyonda ellerimizi başımızın arkasına doğru alıyoruz ve 1 ve 2 öne doğru alıyoruz.
Evet.
Peki bu hareket arkadaki skapula dediğimiz kas gruplarını, yani sırt kaslarımızı
Çok basit bir egzersiz ama ne kadar güzel çalıştırıyor. Değil mi?
inanılmaz çalıştırıyor ve o iki adacık diye adlandırıyorum ben.
Evet.
O iki adacığı tamamıyla full aktif çalıştırıyor.
Kürek kemiklerini.
Kürek kemiklerini çalıştırıyor. Ve omuz kaslarımızı çalıştırmak için ellerimizi yukarı doğru, burada nefes aldık. Nefes verirken yukarıda sanki bir objeyi, şu an doldurduğumuz su şişesi bile kullanabiliriz.
Heh, süper.
Ve bir, dirsekler geride ve yanda ve bunu biz 10 tekrar yapabiliriz. Uygun açılarda 2 set ve 15'er tekrara kadar çıkabiliriz. 20
Peki burada mesela diyelim bir ay yaptı. Bir ay sonra elinde su şişesiyle yapması uygun mudur? Ağırlıkla.
dışarıdan kassal kuvveti arttırmak için ekstra bir kuvvet daha lazım.
Hı hı.
Çünkü vücut ona alışacak ve alıştığı takdirde dozajını arttırmak için kum doldurabilir.
Hı. Evet. İsteyecek zaten. Ha, su şişesi
Bununla beraber spor merkezlerinde satılan bu tarz ürünler var.
olabilir.
Onlarla yapabilir. Ya da bu şekilde Satılan dirençli lastiklerimiz var.
Evet. Ya bu bildiğimiz mesela atıyorum şimdi Rize'de Ayşe teyze dedik ya, sanki Ayşe teyzenin pilates salonuna gidesi yok. Veya atıyorum Ayşe teyze de beni arayacak, bayağı bir kızacak. Çok özür dilerim, isim benzerliği falan olmasın, ben tamamen mizansen yapıyorum. Bisiklet lastiği bile olur, teker lastiği bile olabilir ama belki sert olabilir.
Evet.
Onun ayarını yapmak için de gerçekten sizin kendi kas gücünüzü yavaş yavaş arttırmanız lazım. Bunu mesela sandalyeye bağlayacak, masanın ayağına bağlayacak, çekecek mi?
Tamamıyla. Evet, aynı şekilde uygulayabilir.
Güzel. Hı hı.
Bu üst segment bir egzersiz.
Tamam.
Direnç lastikleriyle beraber. Şimdi bele geldiğimizde bel omurgamızın natürel pozisyonu var. Bu natürel pozisyonu tamamıyla şu.
Evet. Tam beli aç istersen. Evet.
Elimiz belimizin altına girebilecek şekil bizim natürel pozisyonumuz, omurgamızın aldığı duruş.
Evet. Elini sok istersen oraya Pelin. Heh. Eli orada. Öbür eliyle birleştirecek.
Evet.
Birleştirecek. Ve sanki ceviz kırar gibi göbeğini aşağı bastıracak.
Birleştirdi. Aynen öyle. Aynen öyle.
Doğru mudur?
Çok doğru.
<clears throat> Evet, yap bakalım şimdi.
Sürekli uyguladığımız bir egzersiz ve nefes veriyoruz.
Bakın görüyorsunuz göbek şişiyor, tekrar iniyor. Bakın göbek şişiyor, tekrar iniyor.
Evet. Burundan nefes aldı.
Evet, bu bel kaslarını güçlendiren çok güzel bir egzersiz. Bele yük binmeden bir egzersiz.
Evet, minimum seviyede.
Bunu bel fıtığı ameliyatı olmuşlar, bel fıtığı minik de olsa egzersiz yapıp güçlendirmek isteyenler çok rahatlıkla yapabilir. Ayak pozisyonu bu yalnız. Ayak düz değil, omuz genişliğinde.
Ayak pozisyonu bir omuz genişliğinde, açıklığında, dizler bükülü vaziyette
Evet. Tamam.
ve nefes alıp ve nefes veriyoruz. Nefesi burundan alıp ağızdan veriyoruz. Bunun da tekrarlarını
Peki bunun nedeni ne? Burundan alıp ağızdan veriyoruz. Yani bir var mı bunun bir şeyi, açıklaması?
şöyle, solunum yolu olarak burundan nefes almak, dolaşım sisteminde ağızdan nefes verme arasında bir farklı bir nedene bağlıyoruz.